Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin üzerindeki hareketlilik, SEC'in genel olarak açıkladığı açıklamaları, Bitcoin'in üzerindeki fiyat artışının detaylarını değineceğiz. Luna Classic'te tekrardan bir yükselme ve Shiba'da birkaç önemli gelişmenin detaylarını paylaşacağım sizlerle. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir abonelik bile bizler için önemli ve değerli arkadaşlar. Motivasyon açısından aboneliklerinizi alırsak çok seviniriz. Yeni açılan Telegram grubunuza katılırsanız da arkadaşlar belirli bir sayıya ulaştıktan sonra son dakika gelişmeleri ve önemli detayları da buradan sizlere aktaracağız arkadaşlar. Bitcoin fiyatları an itibariyle 38.000 bandının üzerine çıkmış durumda arkadaşlar. 36.800 direncimizi korudu. SEC, ABD ve Fed tarafından gelecek pozitif etkiyi beklediğimizi söylemiştim önceki videolarda sizlere. SEC tarafından açıklamalar geldi. Fed üyesi Weller'ın arkadaşlar enflasyon birkaç ay daha düşmeye devam etmesi halinde faiz indirimi haberini bizlerle paylaşmasıyla birlikte yükseliş trendi tabii ki bizlerin karşısına çıktı. Bu bizler için önemli ve bunun yanında da SEC Franklin Spot Bitcoin ETF kararını ertelediği açıklamaları bizlerin gündemine gelmiş durumda. Bu tabii ki ciddi anlamda önemli iddialar arkadaşlar. Fiyat yükselmesini tekrardan bizlere sağladı. Bunun yanı sıra tabii ki gelişmelerde ilerleyen süreçlerde 38.000 bandının üzerinde tutunduğu takdirde bizlere pozitif olarak geleceğine inanıyoruz. Luna Classic tarafına geçtiğimizde de Luna Classic'teki bir fiyat gerilemesi vardı bildiğiniz üzere. Önemli bir fiyat artışı, neredeyse yüzlük bir fiyat artışı vardı Luna Classic tarafında. Bir geri çekilmeyle toparlanabileceğini söylemiştik. Üst noktalardan bizler elimizdeki miktarın %30'unu sattık. Dip noktalardan tekrardan topladık ve fiyat bandı tekrardan 3.011 binlere kadar ulaşmış durumda. Bu heyecan da bizler için önemli. Luna Classic yatırımcılar için dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi %20'lik bir fiyat artışı tekrardan gelerek USD Classic'in stabil coin haline gelmesi ve buna yönelik çalışmaların sağlanması ile birlikte hem USD Classic'te hem Luna Classic'te ciddi oranda fiyat artışları uzun vadede bekleniliyor. Kısa vadede konuşmak doğru olmayacağını da tekrardan belirtelim arkadaşlar. Planların genel olarak uzun vadede olduğunu tekrar tekrar sizlere açıklayalım. Bu yükselişle de birlikte de arkadaşlar Terra Classic topluluğun bir dizi sorunları %99.91 onaylan düzelten önemli Terra işlemcisi güncellemesinin onaylandığını, USD Classic ve Luna Classic bir haftadır sırayla USD Classic'in %223'ün, Luna Classic'in %30'a oranda artmasıyla birlikte USD Classic'in 1 dolar stabil coin'i hedeflerken Luna Classic'te 119 dolar ATH aşmayı hedeflediğini, olumlu etki bıraktığını söylemiş durumda. Ki zaten genel olarak kripto piyasasının etkisinde Bitcoin USD Classic olarak burada etkilendiğini fazlasıyla görebiliyoruz. USD Classic'in 2 centten stabil coin haline getirmeyle birlikte kademeli olarak artımlarla Luna Classic'lerde artacaktır.
Shiba tarafına bakalım hızlı bir şekilde. Shiba Inu bir sonraki boğa piyasasını yönetecek 5 kripto trendini belirlediğini, önemli çalışmalar yapıldığını burada bizlere duyurmuş durumda. Ve bu da bunun çalışmaların detaylarına da baktığımızda gördüğünüz üzere Shiba Token Shiba dergisinin 4. sayfasının yayınlandığını, topluluk üyeleri 7000 NFT hediyesini sabırsızlıkla beklediğini ve %3 düşüşte büyük bir destek çizgisinin üzerinde seyrettiğini söylerken önemli duyurular, boğa projeleri de bizlerin gündemine çıkması Shibarium yatırıcıları, Shiba yatırımcılarını ciddi oranda heyecanlandırmış durumda tabii ki. Bunun yanı sıra topluluğumuzu tanıtmak, Shibarium olarak açıklamalar Luigi Shiba'dan devam ederken de tek yapmanız gereken Shiba Bone Leash tuşlarını basılı tutmak, elinizde tutmak açıklamaları gelmiş ve Shiba açısından da uzun vadede planlar bu şekilde ilerlemiş durumda. Özellikle SEC, Amerika Birleşik Devletleri ve Fed tarafından gelecek açıklamalar ile birlikte Bitcoin hareketliliği de bizler için belirli olacaktır arkadaşlar. Bitcoin belirli oranlarda pozitif bir şekilde yükseldiği takdirde altcoin'lerde de önemli etki ve önemli yükseliş olacağına inanıyoruz. Sizler de bu son dakika haberleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abonelik bile bizler için önemli ve değerli. Motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyoruz. Telegram grubumuza katılarak da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuruları paylaşacağız. Buradan da sıkı bir şekilde takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.